Merhaba arkadaşlar. Bugün vanilyalı krema hazırlıyorum. Tencereye ilk önce bir tane yumurta kırdım. Sarısı, beyazı hepsi tam tam bir tane yumurta kırdım arkadaşlar. Şimdi içine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Bir su bardağı da süt. bir litre süt kullanacağım. O bir litreden bir bardak sütü aldım. Onu döktüm tencere. Şöyle bir karıştıracağım. Yumurta karışsın güzelce. İyice karıştırdım arkadaşlar. Şimdi bir yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Dolu dolu. Bir yemek kaşığı da un ekliyorum. Şöyle tekrar güzelce çırpıyorum. Şimdi de kalan sütü ilave ediyorum. Ocağımı da açıyorum. Karıştırarak pişirmeye başlıyorum. Vanilyalı kremam artık hazır arkadaşlar. Ocağımı kapatacağım. İçerisine bir paket vanilya ekliyorum. Güzelce çırpıyorum. Ardından blenderla da çırpacağım. Şöyle kıvamını da göstereyim. Biraz sıvı, yoğun değil. Evet, artık çırpabilirim. Tatlımı kuplara boşalttım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Bunu muhakkak buzdolabında bir sekiz saat dinlendirin. sekiz saat sonunda yerken farkını fark edeceksiniz. Bizim gibi muhallebilerin üzeri kaymak tuttuğu zaman yiyemeyenler, özellikle onlar muhakkak bunu denesinler. Eminim ki memnun kalacaklar. Arkadaşlar, dolaba girmesi için ılık hale gelmesini bekliyorum. Ilık hale gelince üzerini streç folyoyla saracağım. Ondan sonra dolaba kaldıracağım. Bir de çok sıcak sarmayalım streç filmi, çünkü içi buhar oluyor. Bu sefer muhallebinin üzeri su kaplıyor. Dışarı çıkamayan buhardan dolayı. Ya o da kötü oluyor. O yüzden şöyle güzelce bir ılınsın, oda ısısına dönsün. Ondan sonra üzerine streç film sarıp dolaba kaldıracağım.